Burada kol uzunluğunu istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Şöyle ölçüsüne bakalım. Yaklaşık otuz sekiz santim ördüm ben. Burada e, biraz da lastik öreceğim. Bunu biraz göz kararı ayarlıyorum. Mesela şurada bakalım. Burada sadece delikli kısmı e, otuz sekiz santim ördüm. Şöyle lastik kısmı da altı santim uzunluğunda oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıra, dokuz on sırada bu lastik kısmını ördüm. Şimdi burayı da birlikte öreceğiz. Bu uzunluk benim için yeterli. Ben bunu üzerime prova ettim. O şekilde ayarladım uzunluğunu ya da kıyafetinizden de ayarlayabilirsiniz. Tabi lastik kısmının uzunluğunu da bırakmanız gerekiyor. Şimdi bu benim için yeterli. Buradan itibaren artık lastik bölümünü örmeye başlayabiliriz. Lastiği daha uzun yapabilir, daha kısa yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi son sıradaki ikili trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yaptım. İki zincirden sonra ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki tığa batırdım. İlmeğimi kaydırarak burada birleştirmemi yaptım. İki tane zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Burada ilk yaptığım ikili trabzanın tam tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Geliyorum, iki tane ikili trabzanın önden karnına tığımı batırıyorum. Bakın tığımın üzerine aldım. Sıradaki iki tane ikili trabzanı tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkardım. üç ilmeğim var. Önce ikisini sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burada ben iki tane ikili trabzan aldım ya, karnından daraltma yapıyorum. Ben bu kadar geniş olsun istemiyorum. Toplasın istiyorum. O yüzden iki tane ikili trabzanı aldım. Çünkü bu kısımda bayağı geniş yaptım. O yüzden lastik kısmını derlesin toplasın istiyorum. Burada dilerseniz birer tane de alabilirsiniz. Hani kendiniz lastik kısmını eğer geniş istiyorsanız birer tane alabilirsiniz. Ben daraltmak istediğim için iki tane aldım. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İki tane ikili trabzan. Arkadan karnına tığımı batırıyorum. Bakın arkadan iki tanesi tığımın arkasında. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne şöyle tekrardan yapalım. İpimi tığıma doladım. Arkadan batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Önce ikisini sonra ikisini kaydırıyorum. Burada hem lastik kısmını yapıyoruz hem de daraltma kısmını yapıyoruz. İpimi tığıma doluyorum. Önden bu sefer bir arkadan bir önden. Şimdi sıra önde. Önden ikisinin karnına batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir tane ikili trabzan. Tekrar doluyorum. İkisine arkadan batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Önce ikisini sonra ikisini kaydırıyorum. Doluyorum. Önden tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkili trabzan, tığımı ipimin üzerine alıyorum.
Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Arkadan ikisine batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bakın daralmalar oldu. Şöyle gözüküyor. Şimdi bir önden bir arkadan yapıyorum. Bakın ikişer tane aldım. Burada yapmış olduğumuz işlemi aynen tekrar ederek bütün kolun etrafını dolanıp birleştirme kısmına kadar kısmına kadar geldim.
Birleştirme gelelim.
En son iki tane önden, daha sonra iki tane arkadan ikili trabzanımı yapıyorum. Burada bir tane de denk gelebilir sıra sonunda. Ben de iki tane denk geldi ama dediğim gibi bir tane de denk gelebilir. O sıkıntı olmaz. Daha sonra iki zincirden sonra yaptığım ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasından ilmek kaydırarak birleştiriyorum. İki zincir çekiyorum. Buradaki ilk ikili trabzanın tam tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ardından bakın burada önden yapmıştık. Önden yaptığım şöyle tam tepe noktasına bu ikili trabzan buna ait. Gevşek ördüğüm için tam gözükmeyebilir ama bu buna ait. Şöyle ipimi tığıma doluyorum. Bundan sonra gelen burada ikili trabzan bakın önden. Önden olduğu için önden karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Artık daraltma işlemi yapmıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bakın bu arkadan, arkada duruyor. Arkadan olduğu için arkadan karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bakın bu önden. Önden olduğu için önden karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bu arkadan. Arkadan olduğu için arkadan karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bu şekilde önden olanların önden karnına, arkadan olanların arkadan karnına ikili trabzanlar yaparak bütün etrafını dolanıp birleştirme kısmına kadar birleştirme kısmına kadar geldim.
Burada
Önden yaptım. Bakın son bir tane arkadan kaldı. Buna da arkadan ikili trabzanımı yapıyorum. İki zincirden sonra gelen ilk ikili trabzanın tepe noktasından ilmek kaydırarak birleştiriyorum. İki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. İkili trabzanın yani birleştirme yapmış olduğum noktanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ardından bakın e, bunun üstüne ikili trabzan yaptım ve sırada bakın buradaki ikili trabzan önden, önden olduğu için önden ikili trabzan yapıyorum. Arkadan olduğu için arkadan batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bakın bu önden, önden ikili trabzan, arkadan, arkadan ikili trabzan. Modelimiz bu şekilde. Şu an bir, iki, üç, dört sıra ördük. Toplamda on sıra bu şekilde lastiğimizi örüp burada birleştirme kısmına kadar geldim. Toplamda on sıra yaptım. Benim için bu yeterli oldu. Burada ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasından ilmek kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Ardından sıkılıyorum. Bu ipi daha sonra aralara gizleyeceğim.
Lastik kısmımızda bakın bu şekilde ayarladık. Şimdi burada yaka kısmını örüp hazırlayacağız. Şimdi boğaz kısmının lastiğini yapacağız.
Burada şimdi
Şöyle bir tane kilit zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Baş parmağımla tutuyorum. Burada bakın birleştirme yapmış olduğum noktaya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Boğaz kısmında herhangi bir daraltma işlemi yapmayacağım. Çünkü genişliği benim için yeterli. üç tane ilmeğim var. Önce ikisini sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan örüyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bakın burada hemen altta ikili trabzan var. Alttaki ikili trabzanın önden karnına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzana arkadan karnına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir tane ikili trabzan. Lastik yapıyoruz burada. İpimi tığıma doluyorum. Şimdi sıradakinin önden karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Sıradakinin arkadan karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Sıradakinin önden karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir sonrakinin arkadan karnına tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bakın şöyle hafiften kendini belli etti. Şimdi bu şekilde yaparak bütün boğaz kısmını dolanalım. Birleştirme kısmına kadar gelelim. Buradaki bu birleştirme noktasına da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bütün etrafını dolandım.
Burada yapıyoruz.
Birleştirme kısmına geldim. Son birkaç tane kaldı. En son önden yapmıştım. Arkadan ikili trabzan, daha sonra önden ikili trabzan. Şimdi burada birleştirme kısmına geldim. Bakın şurada bir tane de zincir var. Onu yapmıyorum ya da yapabilirim. Yapmayacağım ama. Şimdi en son önden ikili trabzan yaptım. Burada ilk yaptığım ikili trabzanın tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp kaydırıyorum. İki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Birleştirme yapmış olduğum ilmeğin tam tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ardından bakın bunun üzerine bir tane ikili trabzan yaptım. Ardından bakın bu önden önden olduğu için önden ikili trabzan, sıradaki arkadan arkadan olduğu için arkadan batarak ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki önden önden olduğu için önden ikili trabzan, sıradaki arkadan arkadan ikili trabzan. Bu şekilde bir önden bir arkadan olacak şekilde ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şu an e, lastikte bir iki ikinci sıradayız. E, burada istediğimiz sıra sayısında yapabiliriz. Bu bu şekilde istediğimiz sıra sayısına gelene kadar örüyoruz. Birleştirmelerimiz aynı. Burada nasıl birleştirdiysem aynı şekilde yeni sıraya başladığımda o şekilde birleştiriyorum. Şöyle gözüküyor. Bu tamamen sizlerin tercihine kalmış. Daha uzun da yapabilirsiniz buradaki sıra sayısını. Daha kalın böyle. Ben biraz dar yaptım. Boyun açıklığı sıkıntı olduğu için başörtü kullandığımda.
O yüzden burayı ben olabildiğince dar yaptım. Zaten oldukça esnek çalıştığım için rahatsız etmez diye düşünüyorum. Prova ettiğimde de beni rahatsız etmedi. Dediğim gibi daha geniş de yapabilir. Böyle iki sırada yapıp bırakabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Bunu istediğimiz sıra sayısında yapalım. Sonrasında birleştirelim. İpimizi koparalım. Sonrasında örgümüz tamamlanmış olacak. Burada kazağımızın bitmiş hali bu şekilde. Ben burada yakada toplamda dört sıra örüp hazırladım. Bu benim için yeterli oldu. Ee, bütün kolları ve bütün kazağı bitirdikten sonra örgümüz tamamlanmış oldu. Umarım beğenmişsinizdir ve video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.